Zaman, insanlık tarihinin başlangıcından bu yana düşünürler tarafından çeşitli biçimlerde ele alınmış ve tartışılmıştır. Antik Yunan'dan itibaren filozoflar, zamanın doğası üzerine derinlemesine kafa yormuşlardır. Herodotos'un tarih anlayışında zaman, geçmişin olaylarının anlatılmasında bir bağlayıcı unsur olarak karşımıza çıkar. Zaman, sadece fiziksel olayların ardışık sıralaması değil, aynı zamanda insan deneyiminin bir ölçüsüdür. Aristoteles, zamanın bir hareketin ölçüsü olduğunu savunmuş ve onu sürekli bir akış olarak tanımlamıştır. Ona göre, zaman mutlak bir gerçeklikti ve insan bilincinden bağımsız olarak var olan bir kavramdı. Bu, zamanı belirli bir düzene koyarak, onun insanlar üzerindeki etkilerini daha anlaşılır kılmaya yönelik bir çaba olarak değerlendirilebilir. Eski Yunan'daki düşüncelerin aksine, zaman anlayışı modern dönemde daha karmaşık ve bireysel bir hale gelmiştir. on yedinci yüzyılın sonlarında René Descartes, zamanın daha çok insan zihniyle ilişkili olduğuna dikkat çekmiş, onun sadece dış dünyayı değil, aynı zamanda zihinsel yapıyı anlamak için de bir araç olduğunu belirtmiştir. Descartes'a göre zaman, düşüncenin ve varoluşun bir sonucu olarak ele alınmalıdır. Bu bakış açısı, zamanı dış dünyadan bağımsız bir şekilde görmektense, insanın algı ve deneyimlerini içeren bir olgu olarak tanımlar. Bu, zamanın daha subjektif bir hale gelmesine neden olmuş ve ona ilişkin felsefi soruları daha geniş bir çerçevede ele almamıza imkan vermiştir. Immanuel Kant ise zamanın mutlak bir kavram değil, insan zihninin dış dünyayı algılama biçimi olduğunu ileri sürmüştür. Kant'a göre zaman, tüm deneyimlerimizde var olan bir çerçevedir. Yani dış dünyada zaman diye bir şey yoktur. Ancak zaman, bizlerin dünyayı algılama biçiminden kaynaklanır. Bu görüş, zamanı yalnızca fiziksel bir olgu olarak değil, zihinsel bir yapının ürünü olarak görmemize olanak tanımaktadır. Bu anlayış, zamanın subjektifliğini ve farklı bireylerin zamanla ilgili algılarının nasıl çeşitlenebileceğini gösterir. Kant'ın felsefesi, zamanı sadece ölçülen bir değer değil, aynı zamanda bir deneyim ve bilinç durumu olarak kabul etmemize yol açmıştır. Modern dünyanın hızla ilerleyen temposu, yalnızca fiziksel yaşam alanlarımızı değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel dünyamızı da derinden etkilemektedir. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hız, her geçen gün daha da yoğun hale geliyor. Özellikle sosyal medya, anında iletişim ve sürekli bilgi akışı, hız kavramını günlük yaşamımızın ayrılmaz bir parçası haline getiriyor. Her an yeni bir bilginin, olayın ya da durumun farkında olma zorunluluğu, hızla bir şeylerin tüketilmesini ve unutulmasını beraberinde getiriyor.
Eskiden yavaşça düşünüp tartışabileceğimiz meseleler, şimdi saniyeler içinde çözümlenmeye çalışılıyor. Bu durum, yavaş olmayı bir lüks haline getirdi. Çünkü artık durmak ve bir şeyler üzerinde derinlemesine düşünmek zaman kaybı olarak görülüyor. Bu hızın psikolojik etkileri, modern insanın sürekli bir baskı altında hissetmesine yol açıyor. Hız, verimlilikle doğrudan ilişkilendiriliyor. Ancak bu verimlilik, derin düşünme ve duygusal işleme kapasitemizi ciddi şekilde kısıtlıyor. İnsanlar, sürekli bir şeyler yapma, tamamlanması gereken işler ve hedeflere ulaşma odaklı bir yaşam sürerken, zihinsel boşluklar yaratmak, düşünsel derinliklere inmek neredeyse imkansız hale geliyor. Bu durum, bireylerin düşünmeye ve içsel huzuru sağlamaya yönelik zaman ayırmalarını engelliyor. Ayrıca, hızla tüketilen bilgi ve deneyimler, bireylerin daha yüzeysel düşünmesine, anlam arayışının yerini hızlı tatminlere bırakmasına neden oluyor. Zihinsel olarak, bir şeyler üzerinde derinlemesine düşünmek için gereken alan daralmış oluyor. Zihnimiz, hızla bir şeyleri geçip gitmeye ve hemen bir sonraki şeye atlamaya programlanmış durumda. Sürekli bir sonraki görevi, yeni bilgiyi ya da karşılaşılan uyarıyı düşünme dürtüsü, bizi mevcut anın içinde kalmaktan alıkoyuyor. Bu durum, zihnimizdeki düşüncelerin sürekli olarak birbirini takip etmesine yol açıyor. Ancak bu takip, derinlemesine bir düşünme süreci yaratmıyor. Yavaşlamadan ve duraklamadan geçilen bu hızlı süreç, insanın kendisini daha yüzeysel ve huzursuz hissetmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla modern hızın getirdiği verimlilik, aslında insanın ruhsal ve zihinsel sağlığına zarar veren bir etkiye dönüşebiliyor. Düşünmeye vakit ayırmak artık yalnızca bir lüks değil, yaşamın her alanında sağlıklı ve anlamlı bir varlık sürdürebilmek için bir gereklilik haline gelmiştir. Hızlı yaşam temposu, insanları her an bir şeyler yapmaya zorlar. Ancak bu durum, zihinsel ve duygusal derinlikten uzaklaşmaya neden olur. Düşünmeye geçiş yapmak, bireylerin hem içsel huzuru sağlamak hem de dış dünyadaki ilişkilerinde daha anlamlı bir bağ kurmak için kritik bir adımdır. Hızlı yaşamın getirdiği verimlilik ve üretkenlik beklentilerinin aksine, düşünmeye zaman ayırmak, insanın sadece ruhsal sağlığını değil, toplumsal anlamda da daha sağlıklı bir yapıyı oluşturmasına olanak sağlar. Bu geçiş, insanın varlık amacını sorgulamasına, yaşamını daha anlamlı kılmasına olanak tanır. Bireysel olarak, hızlı yaşamın baskılarından kurtulmak için atılacak ilk adımlardan biri, farkındalık kavramını hayatımıza dahil etmektir. Farkındalık, sadece bir anı gözlemlemek değil, o anı tam anlamıyla içselleştirmeyi, duygusal ve zihinsel düzeyde yaşamanın bir yoludur. Hızla geçen bir günün içinde kaybolmadan, anı zihinsel olarak kavrayabilmek, bireylerin zamanın hızını durdurmalarını sağlar.
Bu an, sadece dış dünyada olan bitenleri gözlemlemekle kalmaz. Aynı zamanda içsel bir deneyimi de içerir. Farkındalık, bireylerin hayatlarının hızla akıp gitmesine engel olabilir ve onları daha bilinçli bir şekilde yaşamaya yönlendirebilir. Bu, zihinsel ve duygusal derinliğe ulaşmanın ilk adımıdır. Felsefi açıdan ise düşünmeye geçiş yapmak, insanın varoluşun anlamını ve amacını sorgulamasına yol açar. Heidegger'in varlık anlayışına benzer bir şekilde, zamanın hızlıca geçmesini engellemek, her anı daha derinlemesine yaşamak anlamına gelir. Heidegger, insanın dünyada varlık olarak zaman içinde hareket ettiğini ve bu zamanı anlamlı bir şekilde kullanarak var olmayı savunur. Bu felsefi bakış açısına göre, hızlı yaşamdan düşünmeye geçiş, sadece bireysel bir rahatlama ve stresin atılması değil, aynı zamanda daha derin bir varlık ilişkisi kurma çabasıdır. Zamanın hızla geçmesine engel olarak, insan, kendi varlığını daha anlamlı bir şekilde kavrayabilir ve hayatındaki her anı daha derin bir şekilde deneyimleyebilir. Bu, sadece kişisel bir keşif süreci değil, aynı zamanda insanın dünyadaki yeri ve varlık anlayışını yeniden yapılandırmasını sağlayan bir dönüşüm sürecidir. Hızlı yaşamın baskılarından kurtulup düşünmeye geçmek, bazen büyük bir çaba gerektirebilir. Ancak bazı pratik adımlar sayesinde bu geçişi sağlamak mümkün olabilir. Bu adımlar, yaşamın temposunu yavaşlatmaya, zihinsel farkındalığı artırmaya ve her anı daha derin bir şekilde deneyimlemeye yardımcı olabilir. İşte hızla akan zaman içinde düşünmeye yer açmanın yolları, ilk olarak dijital detoks yapmayı deneyebiliriz. Dijital dünyada sürekli bir bilgi akışı ve sosyal medya etkileşimleri zihnimizi aşırı yükler ve düşüncelerimizin hızlıca geçip gitmesine neden olur. Teknolojiden bir süreliğine uzaklaşmak, zihnimizin sakinleşmesine ve daha sağlıklı düşünceler geliştirmesine olanak tanır. Bu, sosyal medya hesaplarını kapatmak, e-postaları bir süreliğine kontrol etmemek ya da akıllı telefonları sınırlı bir süre için kullanmamak anlamına gelebilir. Dijital detoks, dış dünyadan gelen uyarıları minimuma indirerek zihnimizin içsel sesini daha net duymamıza yardımcı olur ve hızla değişen bilgi akışından uzaklaşarak derin düşünmeye zaman ayırmamıza olanak tanır. Bir diğer etkili yöntem ise meditasyon ve farkındalık pratiği yapmaktır. Günlük kısa süreli meditasyonlar zihnimizi sakinleştirir ve dikkatimizi anın içinde tutmamıza yardımcı olur. Meditasyon, düşüncelerin bir süreliğine durmasına ve zihnin rahatlamasına fırsat tanır.
Aynı zamanda farkındalık pratiği, her anı daha dikkatli ve bilinçli bir şekilde deneyimlememize olanak verir. Yavaş bir şekilde nefes almak, çevremizdeki sesleri, kokuları ve görüntüleri tam anlamıyla fark etmek, düşüncelerin ve duyguların gelip gitmesine engel olur ve içsel huzuru artırır. Bu tür pratikler, zihni yavaşlatıp derinleştirmemize yardımcı olan güçlü araçlardır. Ayrıca, zihinsel dinlenme alanları yaratmak, hızlı yaşamın temposundan uzaklaşmak için son derece faydalıdır. Gün içinde birkaç dakika da olsa sessizliğe bürünmek, doğada yürüyüş yapmak veya kitap okumak gibi etkinlikler, zihinsel dinlenme için mükemmel yöntemlerdir. Bu tür zamanlar yalnızca dinlenme değil, aynı zamanda zihni tazeleyip düşünmeye fırsat tanımak anlamına gelir. Zihinsel dinlenme alanları bir yandan rahatlama sağlar, diğer yandan da daha derin düşünmeye geçiş yapmak için gerekli boşluğu yaratır. Bu tür alanlar, hızla değişen dünyada kendi içsel dünyamıza yönelmemize yardımcı olur. Yavaşlama ve durma pratiği de günlük yaşamda uygulanabilecek etkili bir yöntemdir. Bu, belirli zaman dilimlerinde tamamen durmak ve hiçbir şey yapmamak anlamına gelir. Günün koşturmacasında küçük bir duraklama noktası yaratmak, hem zihinsel hem de fiziksel olarak bir reset yapmamıza yardımcı olur. Özellikle yoğun bir günün ortasında birkaç dakikalık sessizlik ve hareketsizlik, zihnimizin daha net düşünmesine ve enerjimizi yeniden toparlamamıza yardımcı olabilir. Bu, yaşamın hızına karşı küçük bir direnç olarak, derin düşünme ve içsel farkındalık için değerli bir fırsat sunar. Zamanın felsefi ve psikolojik boyutlarının yanı sıra toplumsal etkileri de büyük bir önem taşır. Hızlı yaşamın ve sürekli değişimin etkisi sadece bireyler üzerinde değil, aynı zamanda toplumların yapısı ve kültürel dinamikleri üzerinde de derin izler bırakmaktadır. Toplumsal düzeyde zamanın anlamı, bireylerin yaşamını şekillendirdiği gibi, kültürel normları, çalışma anlayışlarını, hatta sosyal ilişkileri de doğrudan etkiler. Her şeyin hızla değiştiği, bilgi akışının anlık olduğu bir dünyada, zamanın daha derinlemesine anlaşılması ve algılanması, sadece bireysel refahı değil, toplumsal dönüşümü de etkileme gücüne sahiptir. Zamanı yavaşlatmak, yalnızca bireysel bir ihtiyaç olmaktan çıkıp toplumsal bir gereklilik haline gelebilir. Hızın toplumsal yaşamı nasıl şekillendirdiği, insanların birbirleriyle kurduğu ilişkileri ve sosyal normları da etkiler. Koşuşturma, hız ve üretkenlik odaklı bir toplumda, bireyler arasında yüzeysel ilişkiler ve kısa süreli tatminler ön plana çıkar.
Oysa zamanın yavaşlatılması toplumu daha derin düşünmeye, anlam arayışına ve bilinçli hareket etmeye teşvik edebilir. Bu da daha sağlıklı, dengeli ve sürdürülebilir toplumsal yapılar oluşturulmasına yardımcı olabilir. Hızla akan bir toplumda her birey yalnızca kendini değil, toplumu da şekillendiren bir parça olur. Toplumsal dönüşüm, zamanın yeniden tanımlanmasıyla mümkün olabilir. Daha az koşuşturma, daha çok düşünme ve derinleşme fırsatı, toplumların daha bilinçli ve empatik bir hale gelmesine katkı sağlayabilir. Zamanın değeri, bireylerin yalnızca kişisel hayatlarında değil, toplumsal yaşamda da derinlemesine kavrandığında, insanlar daha dikkatli, saygılı ve anlayışlı olurlar. Bu, sosyal ilişkilerden iş dünyasına kadar birçok alanda etkisini gösterebilir. Toplumsal olarak zamanın yeniden anlam kazanması, bireylerin yalnızca kendi yaşamlarına değil, toplumlarının daha sağlıklı bir şekilde gelişmesine de hizmet eder. Bu süreç, hızın ve yüzeyselliğin yerini, derinliğin ve anlamın almasıyla mümkündür. Sonuç olarak, zaman yalnızca bir kaynak olmanın ötesine geçer. Aynı zamanda düşünme, varlık ve anlam için bir fırsat sunar. Hızlı yaşamdan düşünmeye geçiş, yalnızca bireysel bir yolculuk değil, aynı zamanda toplumsal bir dönüşüm sürecidir. Bu dönüşüm, içsel dünyamızda ve toplumsal yapımızda derin değişikliklere yol açabilir. İnsanlar, zamanın değerini daha iyi anlayarak, yalnızca kendi yaşamlarında değil, çevrelerinde de daha anlamlı bir varlık sürdürebilirler. Bu yolculukta, zamanın felsefesi hem içsel huzuru hem de hayatın derin anlamını keşfetmemize yardımcı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Zamanın farkında kalın.